Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Estağfirullah, bismillah.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu. Ey iman etmiş olan kimseler! İnce eküm fâsikun binebein. Eğer günahtan sakınmayan, dolayısıyla yalan söyleyece- söylemeyeceğine emin olunamayan bir fasık kişi
Şimdi çoğu insanların böyle. Çoğu böyle. Evet.
önemli bir haber getire, size önemli bir haber getirecek olursa fetebeyyenü, onun mahiyetini iyice araştırın ki en tusibü kavmen bi cehaletin, suçsuz bir toplumu bilgisizce musibete uğratırsınız da fetusbihu ala ma fealtum nadimin, suçsuzlukları ortaya çıktıktan sonra
İyileri.
suçsuzlukları ortaya çıktıktan sonra onlar hakkında yapmış olduğunuz şeye karşı keşke böyle bir hadise meydana gelmemiş olsaydı diyerek pişman olan kimselere dönüverirsiniz.
Heh. Allah Allah. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki her duyduğuna inanman sana günah olarak yeter. Acayip bir şey ama. Çok acayip bir şey ama. Öyle hepiniz bunun farkındasınızdır. Bir insan bir şeyi duyuyor, öbür tarafa naklederken bile yani art bir niyeti olmasa bile tam duyuramıyor. Noksan oluyor, şey oluyor, kelime değişikliği oluyor. Bir de cambazlığa girerse iş çok kolay. Asla inanılacak bir şey değil. Ya Rabbi çok tedbirli olmak nasip.
Amin.
Asla ama. Evet.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tarafından müstakil oğullarına tahsildar olarak gönderilen biri, cahiliyet devrinde aralarında bulunan hasımlıktan dolayı kendisini karşılamaya çıkan kişilerin onu öldürmeye geldiklerini sanmış ve doğruca Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme dönerek onların dinden çıktığını ve zekat vermediğini söylemiş.
Daha evvel düşmanlıkları olmuş. Karşılaşınca o, onun intikam alacaklarını zannediyor. Zanlar olmaz ki bu iş Müslüman olmuşlar. Seni affediyorlar. Öyle kimsenin aklında bir şey yok. Bak nerelere vardı iş. Sonra
Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Halid İbni Velid'i göndermiş, o da onları namaz kılarken bulmuş ve zekatlarını teslim almıştır.
Allah. Halid bin Velid radıyallahu anh hakkında Efendimiz hiçbir savaşta yenilmemiş.
Ruhul Beyan, Ruhul Furkan'da geçiyor. Halid bin Velid radıyallahu anh yattığı zaman üç harfler musallat oluyormuş ona. Böyle bir zata bile o musallat oluyor, sen anla meseleyi. Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme gelmiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buna buyurmuş ki her gece yattın, yatmadan evvel Euzu bi kelimatillahi tammatin min gadabihi ve ikabihi ve şerri vadi ve mihemin ve min hemezati şeyatin ve, ve en yahdurun. Bu duayı oku. Üç defa. Kimse yaklaşamaz. E ona yaklaşıyorsa bizi nasıl kucağına alır mı ya? E olmuyor hocam. Olur bir gün bir olur ki bir daha da kurtaramazsın kendini. Oku bunu be ya mübarek adam. Acayip ama. Manaya bakar mısın? Vidayet var. Ve, ve, ve min hemezati şeyatin ve yahdurun. Okusana orası. Bak ve kur Rabbi. Ey Rabbim. Bak abibim söyle baba bak. Ayete bak. Ne söyle?
Eûzü bike min hemezâti şeyâtîn ve eûzü bike rabbi en yahdurun.
Ve en yahdurun. Buyur. Duanın içinde bu var. Euzu bi kelimatillahi tammatin. Bir de Mevla'nın kelimeleri. Ayeti var. Mevla'nın kelimeleri ağaçlar kalem olsa, ondan sonra denizler mürekkep olsa, bir yedi kat dağı olsa, bir yerde bir kat geçiyor. Kelimeler, kelimeler bitmez. O kadar dua okumuş. Acayip bir şey ya. Çok acayip bir şey ya. Helaya girerken okunacak bir dua var, çıkarken okunacak dua var. Elhamdülillah. Vallahi bazen aklıma geliyor. Elhamdülillah bunları bunları öğrenmek için okuduk elhamdülillah. Allah'a kulluk için okuduk. Her ay çıkarken okunacak duanı biliyorsun. Çıkarken nasıl girecek, nasıl girecek, hamama nasıl girecek bunları. Bunun için okuduk be ya. Elhamdülillah ya. Sen çıplak yıkanamazsın ya. Hayatta ya. Şu bina dolusu altın verseler bir kere çıplak asla. Allah'ıma çok şükür. Rabbim ayırmasın.
Amin.
Evet.
Mektubat-ı Şerif cilt bir sayfa elli.
Öyle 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 adam var ki kayın, kayınvalidesine uyuyor. Kayınvalidesi veya ona uyuyor. Efendimiz duyduk bunu ha. Şimdi hamamda yıkıyor. Ya bu edepsizler yapar bunu. Havalanda gördük kaç defa. Sarılıyorlar, birbirini öpüyorlar. Karı bırakmıyor. Bir daha sarılıyor, bir daha sarılıyor. Sözcük çok seviyor. Bunlar öyle yapmazlar mı? Yaparlar. Efendimiz buyuruyor ki onun kayınvalidesini çekti kucağına damat.
Ama bizim bütün bacılarımız şey, çarşaflı ya, her şeyi duyduk ya elhamdülillah. Yahu şeriat tarikat bizim namusumuz ya. <laughs> Vallahi. Nam, namusun içindeyiz elhamdülillah. Öbür türlü ne namusu ya? Çırılçıplak hepsi. Nikahlar nerede? Şeyler nerede? Ya Rabbi şükre muvaffak.
Amin.
Evet.
Altıncı satırın ortası. Ve tarikatü vel hakikatü, tarikat ve hakikat, elletani öyle tarikat ve hakikat ki imtazet bihime sofiyetü, Sofiye'nin kendisiyle mümtaz olmuş olduğu bu tarikat ve hakikat.
Sofiye'nin kendisiyle mümtaz olduğu ne demek? Heh. Hiç nereden aklına gelsin ki hocam bunu bana soracak. O da diyor ki hiç sorma bana hocam. <laughs> Bu diyor aman bana gelmesin sonra. Sofiye'nin kendisiyle mümtaz olduğu bu tarikat. Bu tarikatı Aliye'nin büyükleri mümtaz mı değil mi?
Evet.
Seçilmiş mi değil mi?
Seçil.
Neyle seçildiler? Bu tarikat Aliye'nin kemalatıyla seçildiler. Diğer tarikat Aliye'nin kemalatı bu tarikat Aliye'nin sonu olmayan denizine katra kalma. Bu yol, bu tarikat Ali'yle seçildiler işte. Bu, bu yol var ya, bu büyükler var ya, evet.
Nedirler? Hadimetani li şeriatı.
Şeriatın hizmetçileridir onlar. Ama ne hizmet. Rabbim bizi de evlat eyledi bu dostuna. Allah'ım ya arkadaşlar ne günler var önümüzde. Son nefes var, kabir var, mahşer var, sırat var, hesap var, tevkiyat var. Efendi Hazretlerimiz ben memnunum buyurdu mu hepsi bitti, kolay hepsi. Rabbim şey yapsın ya, o müjdeye nail etsin.
Amin.
Geri kalan boş ya. Evet.
Ne için, ne hususta şeriat için hizmetçidirler? Fi tekmili cüz'e thâlisillezî huvel ihlas. İhlas olan üçüncü cüzün kemale ermesi hususunda şeriat için tarikat ve hakikat hizmetçidirler.
Hizmetçidirler. Çünkü ihlas bu zatlarda var. Ne kitapta var, ne hocada var, ne bir yerde var. Onun için bu büyükler, seçilmiş bu büyükler de var. Onların kalbi şerifinde var. Onu oradan alacaksın. Nasıl alacaksın? Rabıta-i şerif üzere. Derslerine devam, yavaş yavaş verecekler. Burası çok acayip mesele ya. Çok acayip mesele ya. Efendimizin kelamına bakalım. Duymadık bu hayatımızda. Daha neler duyacağız elhamdülillah. Eğer sende ilim var da amel yoksa bütün nimetler istidraç. İlim var, amel de var, ihlas yoksa bütün nimetler istidraç. İnna lillahi ve inna ileyhi raciun.
Evet.
Fel maksudu min tahsili küllin minhüme, bu tarikat ve hakikattan her birerlerin hasıl olmasından
Tarikat neydi? Mevla'nın gayrını kalpten atmak. Hakikat Mevla'nın cemalinin oraya parlaması. Bunlarla evet.
maksat nedir? Tekmilü şeriatı, şeriatın kemale ermesidir. La emrun âkhar verâ'e şeriatı, şeriatın ötesinde başka hiçbir şey değildir.
O zaman tarikatla hakikat şeriatın ta kendisi. Özü ya. Şeriatın üçüncüsü olan ihlası elde etmek için. Başka bir de şu ifade var. Tarikatla hakikat şeriatın suretinden hakikatına ulaşmak için köprüdür. O zaman ne oldu? Evvelinde de şeriat, ortada da şeriat, sonunda da şeriat. Hep şeriat. Ama tarikatın yok. Ondan sonra tarikata yeni girmiş bir insan veya bu yolu yeni tanımış. Efendimiz burada konuşur. Tarikat dersi yok ama bu Allah dostlarını seviyor bu yolda. O da evlatlarımızdır. Hani bunu duyduk Efendimiz'in. Ama dersin olması başka bir şey, yapmak başka bir şey. Bak tarikata ondan sonra evvela tarikatın sureti güzel yaşanacak. Ondan sonra tarikat dersi aldın şey yapmış. Hakikat. Ondan sonra yavaş yavaş hakikatına. Ortada da gene şeriat. E, tarikatla hakikat tamamlandı. Ondan sonra e, şeriat sureti. Tarikatla hakikat tamamlandı. Hakikatına geçtin. Bazı sapıklar diyor ki biz işin hakikatine ulaştık. Bizden ibadetler düştü diyor. Sureti bile yok bunda. <laughs> Efendimiz bir kere anlatmıştı bu sırrı. Gemiden giderken geminin altına ne diyorlardı? Ambar. Ambarda namaz kılacağız. Birisine Efendimiz namaz kılacak. Kılmadıysan beraber kılalım, sen de gel. Bizim namazımız kılındı demiş. Kıldık demiyor, kılındı. Nasıl kılındı? Demiş biz bitirdik hakikati. Ya ne sapıklık ya. Böyle olur insan, Allah muhafaza. Evet.
Vel ahvali vel
Tamam. Halleri yarın anlat şey oluruz.
budur doğru bunun gayrı mehalik. Güzel fehmit sakın sen olma halik.
Doğru nedir?
Büyükşehir Efendi Kuddise Sirruhu bir önceki beyitlerde sana birisi para verse veya bir ev verip bunda otur dese veren Allah'tır, bu hususu anla. O adamı vekil etmiştir, delil anla buyurmuştu.
Tamam. E, evet.
Bu beyitlerde de bu manayı tekit ederek buyuruyor ki budur doğru bunun gayrı mehalik. Budur doğru bundan başkası helak olmaktır. Güzel fehmit sakın sen olma helik. Güzel anla sakın yanlış anlayarak helak olucu olma.
Helak olucu ne demek? Mevla'yı koydun kenara, adamdan biliyorsun.
Allah razı olsun. Bu adam olmasaydı ben halim ne olurdu? Aa, Mevla olmasaydı demiyor da adam olmasaydı ne olur? Ama insana da teşekkür lazım, bu ayrı mesele. Ya Rabbi sen bu kulunu vesile ettin. Kulun da çok kazandır ya Rabbi. Ondan razı ol. Tamam. Ama hiç Mevla yok. Allah razı olsun. Yani Allah razı olsun dese gene iyi. Bu adam olmasaydı diyor. Evet.
Bu halden ol aziz e'lâye malik. Aziz kardeşim, bu halden daha âlâ hallere malik ol. Tecelli zat hemen maksudu salik. Salikin maksudu hemen Zat-ı Baki Sübhaniye'nin tecellisidir. Nadanlardan kaçıp Hakk'a gidelim, Cemal-i Bakemal'e seyredelim. Cahillerden kaçıp Hakk'a gidelim, Cemal-i Bakemal'e seyredelim.
Yusuf Aleyhisselam hapishanede Emir'in, Melik'in yakın bir adamlarından mı tanıştı? Nasıl oldu da? Ondan sonra dedi ya onların yanında benim ismimi an dedi. Hani biraz buradan kurtarsın gibi ortarasın. Ayet var ama ondan sonra kaç sene kaldı daha ondan sonra? On sene mi kaldı? Yedi sene. Yedi sene daha kaldı hapishanede. Mevla'ya unutturuldu yani Mevla'ya işte Mevla'nın şeyi bu yani bize bunu şey ikaz edecek ya. Kur'an-ı Kerim'le. Allah Allah. Orası çok tacübe ediyor. Evet.
Sayfa dört yüz yirmi yedi. Abdullah bin Selam radıyallahu anh en çok güvendiğin amellerinden biri olarak da dünyaya ahirete faydası olmayan şeyleri terk etmesini saymıştır.
Ya, evet.
Bu Türkçe'de malayani olarak da ifade edilmektedir.
Ya, yani ahirette ne faydası yok, dünyada da faydası yok. Zararı yok ama. Zarar vermiyor ama faydası da yok. Ma, o bir şekilde la yani faydası yok. Zararı, zararı da yok. Ya zararı var lan onun dersin acaba. Zararı olmayana mala yani. Neden? Ne faydası var ne zararı. E bunu, o zaman alametü irazillahi teala anil abdi Allahu Teala'nın kulundan yüz çevirmesinin alameti iştigali bir mala yani. Mala yani ile meşgul olmasın. Dikkat et. Sen bunu anladım zannedersin. Ne demek bu? Şu demek. Ne zar ne karı var ne zararı var. Duruyorsun öyle. Kaç yaşındasın? Şu kadar. Ne zaman evlendin? İşte şu kadar. Yapma ya falan filan. Konuşuyorsun. Mala yani. Peki bunları konuşacağına kaç defa kelime-i şehadet söylerdin? Bunları kaybettin. Öyle mi? Ya.
Evet.
Demek ki kişi özellikle de konuşma olarak dünyasına ahiretine faydası olmayan şeyleri terk etmelidir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Min husni islamil mer'i terkühü ma la ya'nihi.
Ya.
Dünyasına ahiretine faydası olmayan şeyleri terk etmesi kişinin İslamiyetinin güzel oluşundandır.
Ya. Ya telefon, internet, televizyonla meşgul olmaya ne dersin acaba şimdi? İslam'ı yıkıyor. Dehşet bir şey. Vallahi billahi yani neler ne haberler geliyor, ne telefon ediyorlar. Şura hayatında hocalarımızdan öyle bir şey açıldı. Neler anlattılar ben şaşırdım. Ama dikkat edin, yani bu çoluğu talebelerimiz, çocuklarımız bundan meşgul oluyorlar. Vallahi bir anda bakarsın gitmiş, ateist olmuş, haberin olmaz. Bir anda diyorum sana. Onun elinde değil bu iş. Bak hiç engel yok şurada. Pencere açık. Aşağısı on kilometre. Çocuğun gözleri bana bak. Çocuk bir şeye baka baka gidiyor yavaş yavaş. Ya gitme, ilerisi çok tehlikeli. Bir şeye baka gidiyor. Ya ilerisi uçurum ana gidiyor. Tık düştü. Öyle mi?
Öyle hocam.
Bizim çocuk bakıyor bir şey yok be ya. Ya birazdan görürsün. E kaç seneden beri bakıyor gene bir şey yok. Birazdan görürsün. Öyle mi değil mi?
Öyle.
Allahu Akbar. Herkes yoklasın. Bu buna bakan, bu kadar bakan, üzerine kalkmayan bir çocuk saat bire, ikiye kadar on beş on altı yaşında, on yedi yaşında sabah namazına kalkar mı?
Kalkmaz.
Namaz kılar mı? Onu bırakın. Daha ne? Sen onu düşmedi zannediyorsun. Senin, senin de kafan gitmiş o zaman. Senin de kafan gitmiş o zaman. Sen daha bunu anlamıyorsan bir şey yok bizim çocukta. Hürmeti var bana. O gitmiş çocuğun haberin yok, haberin yok ya. Delil. Bu fakirin üzerine sabah güneşi doğmaktansa vücudu kıyma makinesinden geçsin daha iyi diyen bir zatın bu, bu kelamının mı hedefi oluyor senin çocuğun veya karının, hanımın veya bilmem neyin? Azizim Allah. Emir tut, saman kafa olma, şeytana uyma, hayvandan aşağı olma. Ya Rahman Rahim.
Ya Erhamer Rahimin, Ya Erhamer Rahimin. Kalplerimizi Zat-ı Pak-ı Sübhane'nin ile nurlandır. Ana babalarımızı affet ve bizden razı eyle. Farz-ı, vacibi, sünneti, müstahabı, edebi yerine getirmeye muvaffak eyle. Haram ve mekruhlardan sakındır. Oruçlarımızı, ibadetlerimizi kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. İlâ şerefin Nebi Muhammedin ve âlihi ve ashabihi ve meşâihina hassa. Şeyhuna kıbleti kulubina muallimina ve adamna hac. El Fatiha. Bir hocanın ne? Böyle.
Ancak bana yönelenler, ancak bana yönelenler. Bakın, aynen öyle. Ancak onlar az hayretli kaldılar. Yok, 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 yok. Ne bileyim. Sağlam. Kim bu? Kim bu ancak onlar yanacak, yanacak olur. Bunlar ancak bir çalışma. Kim onlar? Oradan bağlanıyor, ne anlar? Bak,